Selamun aleyküm. Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Normalde oyun ve eğlence, komedi tarzında içerikler üreten bir kanala sahibim. Fakat e, bugün gerçekten konuya nereden başlayacağım bilemiyorum. İslam aleminden, Müslümanlıktan ve Türklerden ne istiyorsunuz? Başta gençleri olmak üzere toplumu uyuşturucu ve L G B T hayasızlığına çekmeye çalıştığınızı farkında değil miyiz sanıyorum diyeceğim de o kadar açık ve seçik yapmaya başladılar ki bunu da diyemiyorum artık. Bu kadar da olmaz dedirtecek kadar işin iyice çıkardılar. Dizi ve film yapımcısı Netflix'in Aşk yüz bir dizisiyle iyice haddi aştılar. Art niyetli, ön yargılı olmayayım, İslam karşıtı, Türk düşmanlığı, ahlaksızlık öğretmenliği yapmıyorlar, öyle denk geliyor diyeyim diyorum. Tüm iyimserliğimi korumaya çalışıyorum ama yok abi, olmuyor yani. Gerçekten olmuyor. Ve bunu en son Aşk yüz bir dizisiyle tüm iyi niyetimizi suistimal ettiler. Biraz Aşk yüz bir dizisinin içeriğine bakalım. Dizideki başrol oyuncumuzun ismi Osman. Başka isim bulamamışlar, Osman koymuşlar. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın vahiy katibi, Peygamber Efendimizin dört halifesinden üçüncüsü, yaşarken cennetle müjdelenen, meleklerin bile haya ettiği, her peygamberin cennette bir arkadaşı vardır, benim de arkadaşım Hazreti Osman'dır hadisine muhatap kılınan o mübareği, o mübareğin ismini L G B T'ye bulaştırdılar. Ya hadi ismi random attınız. Öyle gelişine güzel attınız ismi, eyvallah. Diziyi yirmi dört Nisan'da, Ramazan'da, İslam ümmetinin ayında, içinde o mübarek Kadir Gecesi'nin olduğu ayda piyasaya sürmek nedir ya? Ayıptır, yazıktır be. Bu kadar mı korkuyorsunuz? Bu kadar mı alçaldınız? Bu kadar mı dine, bir ülkeye, bir topluma saygınız kalmadı? Nedir İslam'dan, Müslümanlıktan, Türklerden istediğiniz? Ya gerçekten o ellerinizi çekin ya. Müslümanlardan, Müslümanlığımızdan, Türklerden, İslamiyet'ten ellerinizi çekin artık. Çekin. Ha neden diye sorarsanız, çünkü Netflix'in, hatta Netflix gibi bu tarz dizi ve film yapımcılarının hepsine söylüyorum bunu. Toplumun ahlakını, iffetini ve düzenini bozuyorlar. Paramparça ediyorlar. Boş konuşmayalım. Aşk yüz bir dizisinden bahsetmişken Netflix'ten bahsedelim. Bir değil, iki değil, üç değil abi. Önyargılı ve art niyetli insanların ithamlarına maruz kalmadan önce şunları söylemek istiyorum. Bu sözlerim hermafrodit hastalığı olanlar için asla ve asla geçerli değildir. Bu bir hastalıktır ve insanlar hasta olduğu için bu sebepten dolayı onları asla suçlayamam ve suçlayamayız. Arkadya Hikayeleri adlı çocuk animasyon çizgi dizisinde dokuz on yaşındaki kız çocuklarını öpüştürdünüz. Ejderhalar Prensi adlı çizgi dizide lezbiyen kraliçe ikilisini lezbiyen olduklarını uzun süre çocukların anlamayacağı şekilde dolaylı yollardan ima ettiniz. Son bölümlere doğru ise bu lezbiyen çifti öpüştürdünüz. Ailecek izlenir sanılan Leylekler çizgi filminde eşcinsel çiftlere leylekler tarafından çocuk getirdiniz. Tüm dünyada yankı uyandıran LaCasaDePapel dizisinin ilk sezonunda Tokyo karakterinin bir kadınla öpüştürülmesini, üçüncü sezonunda da Helsinki isimli erkek karakterin eşcinsel ilişki yaşayışını gösterdiniz. Pariah isimli yapımda bir lezbiyen genç kızın hem ailesine hem de arkadaşlarına açılmasını normalleştirdiniz. Belçika yapımı on üç Emir'in ilk bölümünü bir Türk'ün boğaz kesip cinayet işlemesiyle başlattınız. Designated Survivor dizisinde ise terörist, alçak, soysuz FETÖ'yü muhalif bir lider gibi gösterip Türkler için benim eşi benzerinin bulunmadığı nacizane ülkem için piçler ifadesini kullandınız. Netflix gibi İslam ve Türk karşıtı dizi ve film üreten o kadar çok yapı, kurum var ki burada say say bitiremem. Kendine ben Müslümanım, ben Türk'üm diyen kim varsa elinden ne geliyorsa, elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret edelim. En azından çaba harcayalım. RTÜK'ü arayalım, şikayet edelim. Gerçekten İslam'ı ve Müslümanlığı, Türklüğü ayaklarının altlarına almalarına izin vermeyelim. Benim hiddetim, öfkem Netflix gibi bu tarz dizi ve film üreten kurumlara, yapılara, bunları kurgulayanlara, bunları yazanlara, bunları oynayanlara, benim gibi düşünmeyen elbette olacaktır. Bu kadar her şeyin açık seçik, ayan beyan ortada olduğu şeyde bile.